Saygıdeğer misafirler, Ali Kırgız ve Azad Karaeski evlenmek üzere bizlere başvurdular. Bu mutlu günde çiftin nikah törenini gerçekleştirmek üzere toplandık. Hiç espri yapmadan nikaha geçeceğim, merak etmeyin. Ama yapmadım ki.
Hadi hocam hadi hadi.
<clears throat> Sayın Ali Kırgız, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Azad Karaeski ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Azad Karaeski, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Ali Kırgız ile evlenmek istiyor musunuz?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen bana... Ben bugün... Sen benim karımsın, tamam mı? Korkuyorsun, biliyorum. Ben 3,5 atıyorum. Allah'tan sonra dayı var. Ha, orada bakıyor bana. Ama ondan değil. Senden. Korkuyorum senden. Seni mutlu edemeyeceğim diye korkuyorum. O güzel gözlerini yine ağlatacağım diye korkuyorum. Sana hiç yetişemeyeceğim diye korkuyorum. Çünkü ben sana hiç yetişemeyeceğim. Ama çok uğraşacağım be Azad. Öyle kitaplar falan okuyamayacağım belki ama... her Allah'ın sabahı çok sevdiğin sucuklu yumurtayı yapacağım. Söz. Senin sevdiğin şeylere alışacağım. Ya alışamasam da katlanacağım. Ben senin için müzeye bile giderim Azad. Korkma. Hiçbir şeye zorunlu değilsin. Boş ver. İstemiyorsan çık git. Ben seni yine seveceğim. Sana söz veriyorum. Sen benden kaçsan bile ben seni hayatımın sonuna kadar seveceğim. Çünkü sen zaten benim karımsın.
Evet.
Sayın şahitler, çiftin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet, evet. Ben de sahip olduğum yetkiyi kullanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayırlı olsun Ali abi.
Eyvallah abi.
Buyurun Azad Hanım.
Hadi oğlum hadi sihir ver.
Öğrendin mi?
Yapamıyorum. Gidemiyorum.
Gitme.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Ben de. Ben de.
Bırakmayacağım seni. Bırakamam.
Bırakamazsın zaten. Tuttum seni. Hadi gidelim, en güzel yerini kaçıracağız. Üzüleceksin sonra.
Tamam.
Dikkat et.
Ay, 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 ay. <laughs> Kayıyorum. Kayıyorum.
Şimdi sıra bende.
Ne sırası?
Ne oluyor ya? Yanlış değil mi?
Dışarıda bir şeyler oluyor. Baksana. Hadi.
Ya saçmalama, ben beceremem.
Ali abim evleniyor, Ali abim. Gel canım, alıştırma.
Hadi dayı biz de hadi. Dayı vursan da artık Allah aşkına hadi. Hadi dayı.
Dayı. Şimdi alem bir Ramiz Karaeski Zeybe'yi görmesin mi?
Ha?
Kızın evleniyor dayı, kızının düğünü hadi. Açıl açıl açıl.
Tamam benden bu kadar. Bitti.
Gitme. Ali gitme.
Azat kıpırdama, çıkma buradan sakın, sakın. Ali! Defol! Defol, koru beni!
Ali.
Ali abi!
Azat.
İyi misin? Ha?
Geçti kızım, geçti, geçti. Geçti.
Ben dışarı bakıyorum. Gel buraya. İşte. Sakin ol.
Yok bir şey, yok bir şey kızım. Geçti, geçti. Geçti, geçti.
Dayı iyi misin?
İyi, iyi.
Azat.
Selma.
Ali.
Bırak, bırak.
Anne. Dur. Anne.
Selma'm, seni hep sevdim. Dünyadaki her şeyden çok. Ama ben sana hiç yetişemedim. Önce Kenan vardı, ailem vardı, hapis vardı, kavgam vardı. Sen beni hep bekledin. Ama ben bir gün, bir gün bile doya doya, acıtırcasına, kalbimi boşaltırcasına sarılamadım sana. Affet, affet. Ben sana ancak bugün sarılıyorum. Benim biricik sevgilim.